Davut Akkuş. Davut Akkuş. Seçkin Hatipoğlu. Arkadaşlar.
Adem. Sesini duyayım.
Öncelikle E-Devlet üzerinden kendimiz şey yaptık, test yaptık. Buraya bizi yönlendirdiler. İsmimizi falan yazdık. İçeride test yaptıracağız.
E-Devlet'ten işlemlerimizi onayladık. Sevk işlemleri falan. Onlar onayladıktan sonra buraya yönlendirdiler. Askerden önce gelmeyecek gibi hissediyorduk da hemen geldi. Anlayamadık biz de. Onlar çok sıktı bizi ya. Çok strese falan girdik. Çıksa da gali gitsek diye bekledik. Bitirsek gelsek diye bekledik yani.
Benim çok hızlı gelişti işlemler. E-Devlet'ten olsun. Anket falan doldurdum. Sonra buraya geldik. Bizden sıra istediler. İsmimizi falan aldılar. O derece şu anda bekliyoruz. Korona açısından herhangi bir tedirginim yok. Ben normalde de sağlık çalışanıyım. Bu işlerin içinden geliyorum daha doğrusu. Yani çok bir tedirginliğim yok askerlikten ötürü.